Defne ve Lina. Neredeyiz?
Biz oyuncakçıdayız.
Yine oyuncakların başına geldik.
Anne bunu alabilir miyiz?
Efendim?
Bunu alabilir miyiz?
Anneciğim hadi bakalım farklı bir oyuncak olsun hadi.
Anne
Hep aynı oyuncaklarla bakıyoruz.
Papato.
Hangisi?
Papato yukarıda vermişti.
Bir dakika.
Evet.
Gel Defne'ye de bakalım hadi.
Çok tatlı. Şuna bakın arkadaşlar.
Çok mu tatlı?
Evet, çok tatlı ya.
Defne sen mi seslendin?
Şuna.
Gel Lina.
Evet, adam süslenmiş.
Evet Defne, sen neyi beğendin?
Buna.
Bunu mu beğendin?
Hı hı.
Karne harçlıklarına belki olabilir.
Hı hı. Ben aldım istediğimi.
Tamam mı? Karar verelim.
Çok tatlı bu.
Karar verelim. Önce bir gezelim sonra. Tamam mı?
Arkadaşlar. Anne bak oturalım.
Evet, oturabilirsiniz.
Ben çok yoruldum.
Sen çok mu yoruldun?
Evet. Arkadaşlar. Bunu ben çok beğendim. Bunu alacağım bir tane. Abi de bence ya.
Ben de şunu beğendim.
Ay ya da ben bunu alacağım.
Çok güzelmiş. Kokoş. Değil mi?
Hı hı. Ya da ben bunu alacağım, bunu alacağım. Çok daha bensin. Oo, birazcık kokuş olmuş. Oo, ben şunu alacağım. Anne ben bunu alacağım ha, karne harçlıklarımla. Anne ben karne harçlıklarımla bunu alacağım.
Tamam. Defne bak şu Barbie'ler de indirimdeymiş.
Alabilir miyiz?
Evet alabiliriz indirimde. %30 indirim varmış.
Tamam. Anne o zaman karne harçlıklarımızı doldurunca bunları alabiliriz.
Evet. Kumbaramızdaki paralarla bakarız onu.
Arkadaşlar çünkü kumbara almıştık biz. Ama okulda hatta karne de. Arkadaşlar. Karne sürprizi işte onu almışlar bize öğretmenlerimiz.
Evet öğretmenlerimiz çocuklara kumbara almış.
Ama arkadaşlar gelin. Anne o zaman alalım bir tane. Buradan olur mu? Anne eşi de var. Eşi Da var, onu da alabilirim.
Şunlar da güzel. Aslında bu Barbie'lerden var bizde Defne.
Aa, evet. Anne gel.
Şu Defne'ninkinden.
Anne. Anne gel. Anne gel.
Geliyorum kızım. Şu modele bakayım mı? Çok hoşuma gitti. Defne oyuncağı. Şu.
Anne bana koymadı işte.
Evet, fiyatı uygun. Güzel. Beğendim.
Al anne.
Bir de şuna bakayım.
Anne hadi. Arkadaşlar.
Bak sizdeki bebeğin aynısı. Defne ve Lina.
Anne. Anne.
Lina'nınkinden.
Anne. Aa.
Tamam.
Arkadaşlar benim anne bebeğimin annesi. Anne.
Ev artık oyuncak oyuncak oyuncak.
Anne oyuncağımı verir misin?
Hı.
Anne bak ben ne buldum.
Ne buldun?
Bak. Elsa'yla Anna.
Evet. Bunlar da şimdi indirim de olacak anneciğim.
Ucuz mu?
Şimdi karne aldınız ya, çocuklara özel böyle ara ara kampanyalar yapıyorlar.
Ben bunu alacağım anne.
Nido'ya mı?
Evet, kendi harçlıklarımla bunu alacağım.
Tospik de varmış yanında.
Arkadaşlar siz Lino'yla Tospi'yi seviyorsanız yorumlara kalp bırakın. Evet, kalp bırakın.
Anneciğim oyuncağımızı unuturuz orada. Bende kalsın.
Yok anne ben. Anne indirimde mi?
Biz bakıyoruz. Teşekkürler, sağ olun.
Arkadaşlar şu köpüş almışsın şu.
Hı.
Havuç nerede? Neyse havuç.
Hadi çıkalım mı?
Haç, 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 haç.
Hadi havuçları bırakın kaybolmasın.
Havuç. Şuna bakın. Taşınacak mı? Bence anne gidelim.
Gidelim mi?
Evet. Ama anne eve gidince bir tane harçlık verir misin?
Bugün ne aldık biz?
Atacağım.
Evet, vereceğiz zaten. Hadi.
Gidelim, gidelim, gidelim. Ama ilk eve gidelim.
Tamam.
Diyor. Barbie bebek.
Bakın arkadaşlar, Cocomelon. Nerede? Sayıyordu.
Bak bakalım. Müziği çalıyor mu?
Bu bile 700 yok ki.
Anneciğim evet, o da iyi. Yani karne harçlıklarınızı istediğinizi alabilirsiniz.
Aa, bu da bunun büyüğü.
Karar vermeniz lazım. O kadar çok oyuncak var ki. Lina.
Aa, şey ben şu en kokuşunu beğendim arkadaşlar. Gelin.
Ha, gelmişsin. Oyuncaklarda bayağı bir indirim var.
Evet. Bunu beğendim anne. Baba gel. Cocomelon. Cocomelon.
Çok yanlış bir
Arkadaşlar şu çok güzel.
Bence şu çok güzelmiş Defne. Şunlar çok güzel.
Hayır. Bakın Barbie ile Ken evleniyor.
Çok önemli değil de o şu kızlar çok güzel olmuş.
Anne benim için çok güzel değil.
Efendim?
Oo, bu çok güzel. Ama ben o liraları alacağım. Parasını. Anne.
Gel hadi.
Anne kumbara. Görüşürüz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz bu videonun tarzı olmasını istiyorsanız yorumları yazın. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün biz Cocomelon oyuncağını bulduk ama. İnşallah burada olacak.
Bay bay.
Bye bye.